Merhaba arkadaşlar, Umut Gayrimenkul'den Umut Demirkaya ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Size çok güzel bir arsa tanıtacağım. Arsamızdan şu an şu tarafı Hüseyin arkadaşım gösterebilirse, hani zeminden bir de deniz manzaramız var. Orası Sağtur plajı. Arsamız Didim Villalar bölgesinde yapılaşmanın yoğun olduğu bir nokta gördüğünüz gibi. Aslında şu anda benim durduğum yer köşe konumu. Şu konteynerin olduğu yere kadar, konteynerin sonrasına da devam ediyor. Buradan böyle aşağısı komple arsa. altı yüz yirmi beş metrekare. otuz altmış imarlı dört tane villa sığıyor arkadaşlar. Yani ikili bitişik, ikili bitişik dört villa, ortaya da havuz geliyor. Dediğim gibi buradan bir de deniz manzaranız var zeminden. Ee, otuz altmış imarlı dört villa sığdığını söyledim. Ee, sahile, Sağtur sahiline iki kilometre burası arkadaşlar. Altınkum merkeze dört buçuk beş kilometre. Mavişehir pazarına bir buçuk iki kilometre. Hani burası tamamen villa imarlı bir yer. Ee, hani apartman falan yapılmıyor buraya. Gerçekten değeri hızla artan bir bölge. Hisar bölgesi, özellikle Sağtur tarafı. İşte Büyük Anadolu Oteli'nin yaklaşık bin sekiz yüz dokuz metre gerisindeyiz. Dediğim gibi sahile yaklaşık iki kilometre. Fiyatımız dört yüz elli bin euro ama pazarlığımız var tabii ki, ciddi bir pazarlığımız var. Ee, YouTube kanalımıza yükleyeceğim videoyu. Ee, istediğiniz zaman istediğiniz saatte arayabilirsiniz. Yorumlarınıza cevap vereceğiz tabii ki hepsine. Ee, YouTube kanalımızı ve diğer sosyal medya kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.